Ekip toplandı, muhabbet koyu, hızlı onla heyecan dolu. Girdik online'a, yaptık kuponu, anında sonuç, anladın onu. 5 dakikada değişir bütün işler.
Hızlı 10 şimdi Milli Piyango Online'da. 5 dakikada bir yapılan çekilişlerle onlarca farklı kazanma şansı parmaklarının ucunda. Üstelik yeni üyelere özel 200 lira bonus hediye.
5 dakikada değişir bütün işler.
Milli Piyango'nun yeni oyunu Hızlı 10'da birden 10'a kadar istediğin adette sayı seç, kazanabileceğin ikramiyeye sen karar ver. İster 4, ister 6, ister 9 sayıyla oyna, seçim senin.
5 dakikada değişir bütün işler.
Feels like fire. I'm so in love with you. The power of love, a force from above, cleaning my soul.
Dediğim gibi kulüpler anlaşma noktasına geldiği an şu anda böyle menajeri uçağın rotayı çevirdi İstanbul'a, bekliyor. Sports Dijital ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Boyner'in sunduğu Insider 81. bölümle karşınızdayız ve 81. bölüm olma sebebiyle de Düzce'deki tüm takipçilerimize ve izleyenlerimize selamı gönderelim. Ardından programa hızlı bir giriş yapmak için ben Oğulcan'a dönüyorum. Başlayalım Oğulcan.
Haydi başlayalım. Fenerbahçe ile başlangıcı yapalım. Edson Alvarez bir anda gündemine girdi Fenerbahçe'nin ve diğer transferlerden farklı olarak biraz daha çabuk bitti diyebiliriz aslında.
Aynen. Şöyle aslında ben birkaç gün önce bitmesini bekliyordum ancak gerçekten ya bizim ülkemizde bu tarz söyleyince evet evet kesin öyledir diye bir meme var sosyal medyada ama Inter, Borussia Dortmund, Porto ve Ajax oyuncuya Fenerbahçe'nin teklifinden sonra resmi teklif yaptı.
Evet.
Niye? Çünkü oyuncunun West Ham'dan ayrılma durumu ve ayrılış durumundaki olası ihtimal kabul edilebilir bir ihtimaldi kulüpler için. Neden? Çünkü 22, şimdi detayları da açıklayacağım. 22 milyon euro satın alma opsiyonu var. 4,5 milyon euro maaşı var Fenerbahçe anlaşmasında. Onunla birlikte 2 milyon euro kiralama bedeli var. 500 bin euro civarında da bir ekstra başarı bonusu olacak. Kulüpler için büyükmüş gibi gözükse de ekonomik pakette zorunlu satın alma olmadığı için ve önemli de bir milli takım oyuncusu olduğu için bir anda talipleri arttı ve geldi. Burada Devin Özek'in hakkını vermek lazım. Önemli bir transfer yaptı. Yaklaşık 48 saattir aralıksız bununla uğraşıyor. Çünkü biraz empati yapmakta fayda var burada. Neden? Fenerbahçe'ye geleceksin. Süper Lig'e geliyorsun. Ben hep bunu söylüyorum. Takımlardan bağımsız ligimizin marka değerinin düşüklüğüyle alakalı. Inter seni istiyor. Serie A'da Şampiyonlar Ligi yaptıkları son dönem başarıları. Ajax istiyor. Eski kulübün. Porto istiyor. Tekrar o patlama dönemini döndürebilecek bir kulüp. Borussia Dortmund istiyor, seni, girişim yapıyor. O yüzden bunların hepsini topladığımızda pakette Fenerbahçe önemli bir transfer yaptı. Detayları bir kez daha hatırlatmak açısından hızlıca söyleyeyim. 22 milyon euro zorunlu olmayan satın alma opsiyonu, 2 milyon euro kiralama bedeli, 500 bin euro başarı bonusu, 4,5 milyon euroluk net West Ham'daki maaşının tamamını da Fenerbahçe karşılayacak.
Fenerbahçe hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun.
Şey haberine şaşırdım geçen gün. Yani şöyle Talisca'nın ayrılma ihtimali vesaire, teklif gelir mi bu halde özellikle ve Brezilya takımlarının da finansal seviyelerini düşündüğümde ki son dönemde müthiş bir atılım var bu arada, orası net.
Neye?
Bir anda Brezilya'dan bir talip çıktı Talisca'ya.
İsmi verelim, Gremio kulüp. Gremio resmi ilgi kağıdı gönderdi menajerler aracılığıyla Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe'de ilettiler bu durumu. Bir bonservis bedeli olmayacaktı ama maaşının tamamını karşılamayı taahhüt ettiler Fenerbahçe. Talisca'nın gidişine izin verseydi maaşının tamamından, o maaş yükünden kurtulacaktı ve oyuncu Gremio'ya gidecekti. Ancak bu teklifi değerlendirmeye almadı Fenerbahçe. Anderson Talisca da Fenerbahçe'de mutlu, Fenerbahçe'de kalmak istiyor an itibariyle. Ha, önümüzdeki günler her şeye gebe. Çünkü Fenerbahçe o pozisyona da bir oyuncu bakıyor şartlarına uygun olması halinde. Ama şu an itibariyle hem oyuncu tarafına sorduğumuzda, hem Fenerbahçe tarafına sorduğumuzda, hem Gremio'ya sorduğumuzda, hem teklifi getiren isimlere sorduğumuzda bu kare hasta oyuncunun Fenerbahçe'de mutlu olduğunu söylüyorlar. Maaşının tamamını karşılayacaklardı. Oyuncunun da gidişi bu şekilde olacaktı. Bu maaş yükünden de tam anlamıyla kurtulacaklardı ama şu anda oyuncu %100 ben fokusum Fenerbahçe'de kalmak istiyorum diyor. Bunu da ilettiler Gremio'ya. Ama Brezilya'da biliyorsun Avrupa ile farklı olduğu için transfer dönemleri reaksiyon veya anlık bir gelişme olursa tekrar bunun haberini yaparız.
Kaleci konusuna da geçelim. Uğurcan Çakır hep böyle bir uzakta ihtimal olarak duruyor ama bilmiyorum Livakovic ayrılığıyla ne kadar bağlantılı ama yani Livakovic varken de Fenerbahçe bir yabancı kaleci alabilir mi?
Evet. Alakası yok. Ha yok, onu demedim. Uğurcan'ı sordun ya, onu dedim.
Ha, anladım.
Ha, Uğurcan'la bir Livakovic bağlantısı yok diye.
Tamam. Yabancı kaleci konusuna ne dersin?
Valla şu anda yine bir hareket olmadığını söyleyeyim ben. Çok sorulduğu için aldım buraya. Fenerbahçe, Sayın Başkan demişti sağ sol ön 6 numara. Plan neydi? Dorgeles Nene, Kerem, Alvarez bitirelim, fırsat transferi kovalayalım. Livakovic'i bir yandan satmaya çalışıyorlar. Ya çok Fenerbahçe kendini Sevilla'ya gidecek diye konumlandırmıştı oyuncuyu. Çünkü anlaşmada sağlanmak üzereydi satın alma opsiyonu kiralık ama Vlachodimos'u tercih ettikleri için bir anda aşağı indi. Beklentide, istekte. Hala ciddi şekilde mesai var Livakovic'i takımdan göndermek adına. Mesela maaş paylaşımında Fenerbahçe gelin biz ortak ödeyelim gibi bir durum olsa çok çabuk satılabilir. Bu Diego Carlos Lille hikayesinde de öyleydi. Birazdan belki birkaç araya detay atarım onunla ilgili ne oldu diyenler için.
Tamam. Hı hı.
Ama Livakovic'ten bağımsız Fenerbahçe Uğurcan'ı evet Mayıs'tan beri zorluyor. Mayıs'tan beri zorluyor ve bekliyor. Ama şu anda ne bir anlaşma var. Resmi teklif yapmayı düşünüyorlardı. O resmi teklifi de yapmadılar bu hafta Uğurcan için. Yabancı kaleciler şu an biraz daha yükselmiş vaziyette. Yabancı kalecilere döndürdü rotasını Fenerbahçe ama Uğurcan hep burada. Ben sana onu söyleyeyim. Ufacık bir ihtimal olduğu an ki zaten Kerem Aktürkoğlu ile Uğurcan'ın menajeri de aynı. Eş zamanlı onunla da bir temas kuruldu ama Uğurcan tarafı da Mayıs'ta Haziran'da bitebilecek bir transfer olduğunu düşünürken süreç sakız gibi uzayınca ta ki bugünlere kadar geldi. Yine Fenerbahçe bugün Trabzonspor, evet biz 25 milyon euro istiyorlar çünkü oyuncularına. Gelin anlaşalım oturalım derlerse Fenerbahçe direkt ilk uçakla gider. Hatta uçakla değil arabayla geçer. Zaman zaman ben transfer görüşmelerinde Trabzonspor'da İstanbul'a geldi menajer, oyuncu vesaire diyorum. Çünkü Sayın Başkan Ertuğrul Doğan'ın ofisi İstanbul'da. Ondan dolayı diyorum. Konu böyle. Bir anlaşma yok.
Programımızın yeni bir Osimhen'i var. Kerem Aktürkoğlu.
Kim o? Ha doğru.
<laughs> Yani her artık programda muhakkak alıyoruz.
Evet.
Bu işte ya Yağız, bilmiyorum sen ne düşünüyorsun ama biraz cılkı çıktı. Ya dün artık Benfica'nın ilk 11 açıklamasında Kerem'in fotoğrafını kullanmasıyla bu iş hakikaten değişik bir noktaya gitti.
Çıktı. Dün ilk belki de 11 oynayacağını öğrenen isimlerden biridir kendisi. İnanmadılar hatta.
Ben beklemiyordum.
Ya ben yazmadım onu çünkü soru şeklim şuydu Benfica tarafına. Tamam bunu yazmayayım ama 11 oynuyor mu çok merak ediyorum. Sözümüze baki kaldık. Ha, maç kadrosuna alındı. Soranlara yorum yok vesaire dedim. Zaten anlaşıldı belki ama ben bekliyordum zaten bunu. Sen pazarlık masasındayken gitgeller içinde olursan ve karşı tarafı bunu hissettirirsen ve en önemlisi senin DNA'nı, başkanlık tarzını, yönetim tarzını, kulübün işletiliş biçimini, sosyal medyadaki tüm reaksiyonları bilen bir sportif direktör var Benfica'da. Fenerbahçe'yi belki de en az bizim kadar bilen, iç dinamiklerini belki bizden daha da fazla bilen bir sportif direktör var. Sayın Mario Branco. Nedir durum? Onu söyleyeyim sana. Bir kere o kadar tırnak içinde söylüyorum, sosyal medya üzerinde at izi it izine karıştı lafı vardır ya. Çok güzel söylemiş atalarımız. Hakikaten öyle oldu. Mesela biri bir haber yapıyor, ben ertesi gün diyorum ki anlaşma yok. Dün anlaşma var. Ya ben o değilim arkadaşlar. Bir bakın, araştırın. Ben bir kere anlaşma sağlandı haberi yaptım kulüple. Burada da bunu söyleyeceğim. Bu da neydi? 22,5 artı 2,5 milyon euroya anlaşma sağlandı. Bu teklif geri çekilmeden önceydi ve o teklif geri çekildikten sonra yapılan tüm tekliflerini Benfica reddetti. Bugün hangi noktadayız? Fenerbahçe'ye diyor ki 22,5 artı bonuslara biz okeyiz. Tamamsanız siz gelin görüşelim. Fenerbahçe'de şu anda artık nasıl okursa okusun kıymetli izleyicilerimiz. Onlara bırakıyorum buradaki haber okumasını. Bu rakamı vermeyi yine taahhüt etti. 22,5 artı 2, yani 25 milyon euroluk paketi o bir hafta mı oldu, iki hafta mı oldu? İlk yaptığımız haberin dönemini hatırlamıyorum tam, özür diliyorum. Yani geri çekilen teklifi Benfica yine Fenerbahçe'yi oraya getirdi. Şimdi birkaç doğru olmayan haberi artık kullanmak zorundayım. Çünkü doğru mu diye soruyorlar. Hani de zaman zaman da diyorlar ki ben yalanlamam diyordun, yalanlıyorsun ya. Yalanlama olarak algılamasınlar onu. O Jogo'da bir haber çıkmış. Fenerbahçe mali yükümlülükleri ve banka teminatını veremediği için transfer iptal oldu. Doğru değil bu. Böyle bir banka teminatı vesaire böyle bir durum yok. Yemekte transfer bitti denildi Benfica ile Fenerbahçe'nin yemeğinde. Yemek boyunca Kerem'in K'si geçmemiş toplantıda. K'si geçmemiş. Hiç bambaşka konular konuşulmuş. Zaten orada bir Şampiyonlar Ligi'nde böyle bir ana işte host olan kulüp hangisi ise bu yemekleri yapar. Rutin bir yemekti o yani. İşte yönetim kurulu ağırlama olur.
Ağırlama olur.
Yani o bir şeydir, gelenek gibi bir şeydir. Onun dışında dediğim gibi Kerem Aktürkoğlu konusunda Benfica'nın aklı da net, fikri de net. Henüz anlaşma yok kulüpler arası. Oyuncuyla epey önce anlaşılmıştı. 4,5 milyon euro artı bonuslar olacak. Kontrat vesaire full paket böyle olacak. Eğer kulübüyle anlaşılırsa. 22,5 artı 2,5 verin, yani o 25 paketine uyduralım işi. Oyuncuyu size verelim diyorlar hala. Transfer iptal olmadı ama Şampiyonlar Ligi şimdi çok kritik bir eşikteler. Dün daha hatta maç oynandı ve Fenerbahçe'nin direkt rakibi önümüzdeki haftada oynatıp ondan sonra transferi Fenerbahçe ile bir kez daha masaya oturmayı planlıyorlar ama bir kez daha üstüne basarak söyleyeyim, şu an için ne anlaşma ne imza var. Niye bunu söylüyorum? Kadrosuna kattı diyenler oldu. İmza atıldı, Fenerbahçe'ye karşı oynamayacak diyenler oldu. Artık Fenerbahçe'nin oyuncusu diyenler oldu. Şimdi bunlar söylendiği zaman konuları almak zorundayız biz buraya. Çünkü neden? Haberi önceden verelim arzusuyla yapılan refleksler olduğu için hani kimseyi eleştirmiyorum, yanlış anlama. Biz de gerçeği söylemek zorundayız burada. Şu anda anlaşma yok, imza yok. Şu an hala temastalar. Benfica Fenerbahçe'ye bir ödeme planı sundu. Bizim finansal Durumumuza bu şekilde ödeme uygun diye. Fenerbahçe'de bu 25'i tamam hani kabul edelim bir noktada da 22,5 artı bonusu. Taksit sayısını arttıralım diyor Fenerbahçe'de Benfica'ya. Benfica'da taksit sayısını düşürün diyor. Şu anda ara verildi görüşmelere ama bu ara vermek demek vazgeçmek, masadan kalkmak, yok banka teminatını veremedi iptal oldu demek değil. Önümüzdeki hafta yine hareketlenme olur. Yani şu anlık Kerem durumu bu şekilde olacak.
Sen o Jogo'dan girdin. Record da Rui Costa satmaktan vazgeçti diye bir haber yaptı. Otomatikman onun cevabını da vermiş oldun aslında.
Yok, satmaktan vazgeçmedi. İstediği şartlarda satmak istiyor. Bunu da iletti. Bunu da söyledi. Ya bunu ben de söylüyorum bu arada. Rui Costa'nın söylemesine hani ekstra gerek de yok. Zaten anlaşılan bir bedel vardı ve anlaşılan bedel düşünce otomatikman da reddettiler teklifi.
Ya ben kendi fikrim olarak söyleyeyim. Ben Benfica'nın bu transfer tutumunun ötürü Portekiz basını ısmarlama haber yaptırdığını düşünüyorum. Bu transferde.
Ben mesela şunu sordum. Record'la çok yakın mesela Benfica.
Evet.
Record'un başındaki isim Rui Costa ile çok yakın. Yani ben bunu diyeyim, altına okuyun siz. Yani ez cümle Kerem'i bir kez daha toplamak gerekirse 22,5 artı bonusa okey tamam diyorlar, buna verecek. Asla altına düşmeyeceğiz diyorlar. Onunla beraber Benfica Fenerbahçe'yi bekliyor. Fenerbahçe Benfica'yı beklemiyor şu an. An itibariyle ve Fenerbahçe'de bu rakama olacaksa tamam, taksit sayısını arttıralım diyor. Benfica kendi finansal haritasına göre bir plan çizdi. Bunu Fenerbahçe'ye sundu. Bu sunulan planda da henüz Fenerbahçe dönüş sağlamadı ama Fenerbahçe'ye plan sunuldu. Rakam iletildi. Fenerbahçe düşünecek. Rakam okey, sıkıntı yok. Taksit sayısını arttıralım diyorlar. Taksitte bir anlaşmazlık, Financial Fair Play'de o sisteme uydurulma konusunda anlaşmazlıklar var. Önümüzdeki hafta da yine oynatacaklarını söylediler Fenerbahçe'ye. Önümüzdeki maça kadar bekleyeceğiz birazcık süreci. Şu anda böyle durum.
Ayrılma ihtimali olanları konuşalım. Diego Carlos dedin, belki bir konuya girerim diye.
Valla vergi sisteminden dolayı Fransa'da Lille tamam biz maaşını vermeyelim kiralama bedeli verelim dediler. 1.7-2 civarı reddetti bunu Fenerbahçe. Hani maaş karşılığında. 3,5 milyon euroluk net bir maaş vardı açıklanan. O maaşın tamamını ödeyin diyorlar da Lille'de yani Avrupa'da çok kabul ettiremezsin bu tarz şeyleri. Sen hiç oynatmamışsın, gelmiş sakatlık geçirmiş 3,5 gibi gross da değil net, yanlış anlama. Maaşını yani veren varsa zaten bir tane shield hediye et onlara. Hani teşekkür ederiz Sayın Letang, Lille Kulübü Başkanı. Hani bizim artık fahri üyemizsin falan de yani. Hani o tarz bir durum olur. Asla bunu ödemeyiz diyorlar. Lille diyor ki ya kendi şartlarımızda olacak ya da olmayacak bu transfer diyorlar.
Ya da olmayacak.
Diego Carlos konusu şu anda böyle ama bak hatırlıyor musun? Kamptan sonra bir haber yaptım. Amrabat, Diego Carlos, Mimovic, Livakovic, Djiku satılabilir raporu verildi demiştim. Bugün ne oldu gelinen noktada? Fenerbahçe Edson Alvarez aldı değil mi? O gün neyse bugün de aynı hoca. Şimdi orta sahada oyuncu yoksa Amrabat'ı tabii ki oynatacak. Tabii oynayacak yani. Hani ne olacak? O yüzden bu isimlere hala teklif bekleniyor. Amrabat demişken de birçok kulübe önerildi. Bütün neredeyse kulüplerin birçoğu maaş üzerinde hep söylediğim bir durum var. 5 milyon euro net maaş kazanıyor. Önerileri reddetti. Yani Fenerbahçe nasıl gönderir onu ben sana söyleyeyim. Bu önerilere nasıl karşılık bulur? Maaşının büyük bölümünü öder. Yabancı kontenjanından feragat etmek için ya da Edson'a yer açmak için anca o şekilde gönderebilir Amrabat'ı. Yani bunun çok bir çıkar yolu yok gibi şu anda ama zorluyor Fenerbahçe. Nasıl Livakovic'te durum aynıysa Amrabat'ta da aynı şekilde.
Mimovic.
Valla Fatih Karagümrük bekliyor şu anda oyuncuyu. Hani olmazsa transfer ederiz diye. Avrupa'dan da isteyenler var.
Hoffenheim konuşuyorduk bir ara.
Şu an bir hareket olmadı orada. Antalya ile anlaşılmıştı her konuda. Antalya Financial Fair Play'den dolayı vazgeçti. Bunu iletti. Ama hoca istemiyor yani. Kullanmak da istemiyor, oynatmak da istemiyor.
Djiku.
Djiku da ayrılma durumu yüksek oyunculardan biri. Ondaki problem de kiralık gelen tekliflerin tamamını reddettiler ama maaşının tamamının karşılanacağı ve artı belki de yüksek seviyeye çıkılacağı, net olarak söylüyorum. 1.9 alıyor Fener'de. Daha yüksek netlikte bir kiralama bedeli dahil, imza parası dahil maaşı da yükselirse anca o şartlarda belki kiralık gidebilir ama geçen sene mesela gelen birçok teklif vardı. Rennes'den, Villarreal'den, Lille'den. Bu sene de yine aynı şekilde birçok teklif geldi oyuncuya. Yunanistan'dan, Arabistan'dan, Orta Doğu'dan birçok yerden, Fransa'dan, birçok Avrupa'dan da teklif olmasına rağmen bonservisle gideyim diyor. Yani satın alın diyor. Fenerbahçe'de çok cüzi bir miktara bırakmaya hazır aslında Djiku'yu.
BK.
Ya BK artık adım adım yani sahada artık iyice varlık göstermeye de başladı. Fenerbahçe'nin düşünmediği oyunculardan biri o da. Uzun süredir aynı. Az önceki listede o da vardı bak, sen şimdi BK deyince hatırladım.
Düşününce başka
Emre Mor'u söyleyebilirsin. Emre Mor'un da birçok talibi var. En yüksek maaşı Amed Spor vermişti ona. Teklifi reddetti oyuncu. Düşünme, o da düşünülmüyor kadroda.
Galatasaray'a geçelim. Galatasaray'a geçmeden sponsorumuz Milli Piyango'ya teşekkür ediyoruz. Milli Piyango'dan şans oyunları tarihinde bir ilk 5 dakikada bir gerçekleştirilen çekilişlerle jet hızında kazandıran Hızlı On'a katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz.
Sponsorumuz Milli Piyango'ya ben de senin seslendirmen ardından teşekkür edelim. Insider'a yaptığı katkılardan dolayı geçelim Galatasaray'a.
Akanji.
Hala aynı noktadayım. Kulüp dün Akanji çünkü açıklama yaptıktan sonra nasıl yapar bunu falan. Ben sana neden yaptığını söyleyeyim. Çok çok böyle dolu dolu bilgilerle geldim bu programa. Kulübüyle yani City ile Galatasaray artık anlaştı diyebiliriz bu konuda. Peki anlaştıysa niye oyuncu gelmiyor diyenler olabilir. Çünkü oyuncu 7,5 milyon euroluk bir maaşı vardı ya, hatırlıyor musun? Ben zaman zaman Akanji'yi aldığımızda söylüyordum. Bir tık aşağı inince Galatasaray gitti pazarlığa City ile. Anlaşmayı sağladılar belli bir noktada ve döndüler Akanji'ye. Akanji 6,5'lara inmiş vaziyette. Galatasaray in daha da in diyor. Galatasaray işi 5'e bitirmek istiyor. Davinson'un aldığı maaşı teklif ettiler. Davinson'un aldığı maaşı reddetti Akanji. Ben dünkü çıkışının doğrudan bununla bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Hatta daha sonra Fabrizio'ya da sordum. Fabrizio direkt konuşmuş kendisiyle. Evet, kulüpler konusunda bir pürüz yok ama ben henüz bunu şey yapmadım, kabul etmedim. Ondan da o yorumu yapmak zorundaydım demiş. Zaten postu da kaldırmasını. Çünkü şaşırdım ben de. Temsilci gönderdi City'ye. Manchester kentine temsilci gönderdiler. Galatasaray City Sportif Direktörü Hugo Viana ile görüşmesi için Galatasaray'dan yöneticiler gitti oraya. Kulüpler anlaştı ama kulübün anlaşmasının tabii şu anda bir önemi yok böyle bir sekansta. Neden? Oyuncunun sence bu kadar sağlam durmasının sebebi ne? Ben sana onu söyleyeyim. Maaş konusunda aşağıya böyle inanılmaz bir şekilde esnememesinin sebebi ne? Dün gece Leverkusen teklif yaptı oyuncuya çünkü. Eli güçlendi oyuncunun. Leverkusen teklif yapınca da ben aynı maaşı almak istiyorum dedi. Bakınız Edson'da hani o Inter anlatıyorduk ya, Ajax Porto niye gecikti transfer? Bu tarz hamlelerde, bu tarz durumlarda ne oluyor Oğulcan? Artı bir, mesela bir teklif, kendimizden de pay biçelim ya, senin dijital kanallar istiyor. Bir teklif varsa elinde farklı konuşursun, farklı pazarlık yaparsın. Üç teklif varsa farklı pazarlık yaparsın.
Aynen öyle.
Durum bu. Ha, Akanji Galatasaray'a gelmek istiyor mu? Hala istiyor. Onda bir beis yok. Buradaki sıkıntı ne? 7.5'tan indi 6.5'lara. Galatasaray daha da aşağı inmesini istiyor. Dursun Bey'in talebi bu.
Ben diyor 7,5 vermem diyor. Tamam, pürüz yok. 6,5'a indi. Gitti Galatasaraylı yöneticiler görüştü. Kulüpler anlaştı. Oyuncuya teklif sözlü olarak menajerine yapıldı. Ben hala o ilk yaptığım haber noktasındayım. Bu hafta içi de Akanji'nin menajeri gelecek buraya görüşmeye. Ama nasıl geliyorlar? Leverkusen'ın teklifiyle geliyorlar bu sefer.
Bu Fenerbahçe'de anlattığın kağıt resmi teklif verme olayı gibi.
Bak.
Orayı kullanacaklar şimdi, önüne koyacaklar muhtemelen.
Bak. Programa girmeden bir kez daha oyuncu tarafına sordum. Dediler ki biz hani indiğimiz o 6,5 rakamını indirmeyi düşünmüyoruz. Galatasaray'ın yaptığı 5'i de kabul etmiyoruz. Galatasaray'ın yukarı çıkması lazım biz bu teklifi kabul etmemiz için diyorlar.
Yine bir kaleci konusu. Bu sefer Galatasaray'da 3 tane isim söyleyeyim, istersen sen anlat.
Hı.
Ederson, Yann Sommer ve ilginçtir ki Diogo Costa.
Ederson konusunda City Galatasaray'a bir geri dönüş yapmak ve bu transferi sonuçlandırmak için Donnarumma'nın transferini tamamlamayı bekliyor. Donnarumma geldikten sonra Ederson konusunda daha böyle samimi pazarlık diyeceğim. Çünkü neden? 20 ile açtılar ya kapıyı aylar önce. 15'e indiler. Son dönemde bir menajer üzerinden dış basına 25 milyon euroyu pompalıyorlar. Bu operasyonların içinde olan bir isim Galatasaray size ondan daha fazlasını verir diyor. Bunu dediği için de kaleci transferi konusunda Galatasaray'ın hala gecikmesinin sebeplerinden biri de bu isim. Artı bununla beraber bu transfer özelinde Yann Sommer'i de buraya bağlayabiliriz. Yann Sommer'i çünkü epeyce uzun süre Galatasaray'a getirmek için uğraşan menajerler oldu. Onunla beraber sıkça bir haber çıkıyor. Diego Costa 75 milyon euroluk benim bildiğim bir çıkış maddesi var. Ve Porto'da böyle 15'ler 20'ler falan olduğu sürece de bu tekliflerin tamamını reddedeceğini, kale almayacağını, bu konuda ve bu seviyede asla ve kata Galatasaray'la görüşmeyeceğini üstüne basa basa söyledi. 75 çıkışı olan oyuncumuza 20 teklif ediyorsunuz diyor Porto. O yüzden şu anda Ederson Donnarumma gelirse Galatasaray'ın istediği bonservis seviyelerine yakın bir şekilde bitebilecek bir aset. Şu anki durum bu. O gün Okan Hoca Antwerp'in kalecisinden bahsetmişti. O transfer de mesela Diego Costa gibi. 25 ve üzerini istiyorlar Lammers için.
Çok iyi kaleci.
Çok iyi kaleci. 25 ve üzerini istiyorlar.
Şunu sormadan edemiyorum. Galatasaray'ın Ederson ve Sommer dışında hiçbir alternatif yok mu? Neden? Şimdi Avrupa'da 9 gün kaldı transferin kapanmasına. Inter'e Onana yazılıyor. United'ın Donnarumma'ya girdiği söyleniyor. Inter'de City'de eğer 8-9 gün içinde birinci kaleci almazsa bu iki adam da takımlarının birinci kalecisi çünkü.
Doğru.
Bir anda boşta kalabilir Galatasaray yani.
Doğru kalabilir ama bu sürede ışığını da bitirmek zorunda Galatasaray kaleciye. Çünkü Şampiyonlar Ligi listesi verecek. Transfer bitecek, 2-3 gün sonra Şampiyonlar Ligi listesi verecek.
Doğru. Uğurcan'ı sıkıştırayım araya.
Fenerbahçe ile aynı durum. Benim bildiğim orada Sayın Abdullah Kavukçu ile Sayın Zeyyat Kafkas'ın görüşmeleri vardı. Eren Elmalı transferinde de belli bir noktaya getiren ikili isim de ardından başkanlara tesir etti. Ama 25 milyon eurolar Galatasaray her ne kadar çok istese de Uğurcan'ı 25 milyon euroları hayal olarak görüyor.
Barış Alper'e geçelim Yağız. Neom'la ilgili bayağı bir haber verdin çünkü ama Galatasaray tok satıcı konumunda mı?
Orası biraz değişik bir konu. Barış Alper bir problem yaratmıyor kulübüne. Bir sıkıntı da çıkarmıyor. Şu anda Barış Alper, Galatasaray ve Neom üçgenindeki görüşmeler tüm hızıyla devam ediyor. Neom peşini bırakmıyor. Son teklifleri de 25 artı 5'tir, reddedildi. 30 artı 5, 35 milyon euro seviyelerine geldiler. Şu anda Galatasaray, Neom, Barış Alper ve Barış Alper'in temsilcisi masadalar. Şu anki son teklif de bu 30 artı 5. Henüz red Gelmedi buna an itibariyle biraz daha bunu yükseltilmesi isteniyor. Galatasaray'ın istediği rakama adım adım Neom gidiyor. Çünkü Barış Alper'e de çok büyük bir teklif yaptılar. TL üzerinden hiç hesaplamaya gerek yok da. Yani burada iki civarları falandı galiba yanlış hatırlamıyorsam.
4 katı mı? 4-5.
Bayağı yüksek teklif yaptılar ya. Çift tanelere yakın bir yıllık maaş teklif etti Neom.
Neom da naz yapıyor aslında, vereceği var da işte acaba mı diye muhtemelen.
Ama işte Suudi Arabistan Pro Ligi'ni ben zaman zaman övüyorum. Övme sebebim bu. Çok iyi transferler yapıyorlar. Bizim ülkede mesela çok ıskarta transfer oluyor. Geliyor bitik. Mesela bizim ülkeye gelen çoğu yabancısı Türk'ü yüksek bonservisli oyuncusu, yüksek maaşlı oyuncusu Suudi Pro Lig yönetimi Türkiye'ye alsa hani yönetse deseler ki Turkish Pro Lig diye bir şey kuruyoruz.
Aldırmaz.
Çoğu transferi veto ederler.
Evet. Wilfried Singo.
Hala zor ihtimal görüyorum. Çok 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 istiyor ama Okan Hoca ne kadar Singo'yu istiyorsa Monaco'da Singo için o kadar bonservis istiyor. Gram esneme olmadı. Hala 25-30 seviyelerindeler. Singo da bir şey demiyor. O da mesela Akanji gibi Galatasaray'a gelmek ve burada forma giymek isteyen oyunculardan biri. Ama tabii ki şartlar, şartlar, şartlar.
Tam bu yaz adı geçmedi hiç diye düşünüyorduk ki Adrien Rabiot yine bir geçimsizlik <laughs> şeyi sergiledi Marsilya'yla.
Jonathan Rowe'a galiba tokat mı atmış ya da Rowe mu ona tokat atmış?
Kavga etmişler. İkisi de direkt.
Yani Rowe'da da nasıl bir yürek varsa yani kalkıp yani Rabiot'a da tokat sallamak falan da ne bileyim yani helal olsun. Gencecik çocuk yani bayağı abisi yaşında yani.
İkisini de tabii De Zerbi de direkt bileti kesmiş. İlginç olan Rowe'a daha yeni 14 milyon euro verdiler satın alma opsiyonu kullanıp.
Opsiyon kullandılar.
Evet.
Türk takımları da adı anıldı ama hep Avrupa'da kalmayı isteyen bir isimdi. Rabiot konusu net. 15'ten kapıyı açıyorlar. Ya Rabiot'da bir de sıkıntı var ya. Gittiği kulüpler, tercih ettiği kulüpler hatırlarsan geçen sene de Galatasaray ciddi ilgilenmişti oyuncuyla. Büyük oyuncu ama bence kariyer planlaması, tercihleri, seçimleri, hatta dün birisi yazmış. Annesi hala menajerim yazmış. Hatırlıyorsun Galatasaray'a kök söktürtmüştü annesi.
Evet.
Sırf Galatasaray'a değil bütün herkese.
Veronica. 2 ay mahvetti piyasayı.
Ya rezil rüsva etti, en sonunda Marsilya'ya götürebildi oğlunu anca. Ya o yüzden o transferi çok net olmadıkça konuşmamak lazım. Çünkü arada bir anne detayı var.
Yani oluyor, yapacak bir şey yok.
Evet, durum bu.
Derrick Köhn, Nelson, bu tarz isimlerle ilgili neler söylemek istersin?
Gittiler. Zaten Derrick Köhn gitti Union'a. Nelson gitti Verona'ya. Cuesta gidiyor Spartak'a. Ahmet Kutucu'ya yurt içi yurt dışından resmi teklifler geldi dün Galatasaray'a. Ahmet Kutucu da yine gidecek oyunculardan biri. Eyüp Aydın, Yusuf Demir, Yelert'i de düşünmüyor hoca ve teklif bekliyorlar.
Berkan?
Berkan da biraz daha böyle durumu oldu. Espanyol'a gidiyordu o da. Daha sonra şartlar olmayınca biraz daha topa basma durumu oldu. Galatasaray'da bu dönemde oynatmadığı sezon içinde aldığı oyuncuları neredeyse zararı olmadan elden çıkardı.
Galatasaray'da başka eklemek istediğin bir şey yoksa Beşiktaş'a geçiyorum.
Geçelim.
Amir Hadziahmetovic'in Hull City flörtü.
Amir, Sergey Jakirovic'le Hull City teknik direktörüyle bir görüşme yaptı ve Hull City'ye gitmek istediğini Hull'a da Beşiktaş'a da beyan etti. Ardından kulüpler arası görüşmeler başladı. Yani Amir tamam Hull konusunda. Hull'la anlaştı Amir. Kulüplerin anlaşmasını bekliyor. Beşiktaş diyor ki maaşının tamamını verin Hull City'ye. Hull City de diyor ki biz tamamını veremeyiz. Bizim rakamımız işte 500-600 civarında bir maaş öderiz. Oyuncunuzu alırız kiralık diyorlar. Şu anda başkanlar düzeyinde resmi görüşmeler yapılıyor. Serdal Bey kabul ettiği an teklifini Hull City'nin Oyuncu İngiltere'ye gidecek. Şu anki durum o. Oyuncu tamam ama kulübünün pazarlıkları bekleniyor.
Lauriente.
Lauriente'le ilgili özel bir haberimiz olacak. Menajeri şu an kulüplerin anlaşmasını bekliyor. Dün oyuncu tarafıyla konuştum programdan önce. Bir İstanbul planı olabilir yakın tarihte. Kulüpler anlaşırsa. Beşiktaş'ın bir resmi teklifi oldu Sassuolo'ya. 20 milyon euro civarında diretiyorlar. O yüzden o teklif yakınlaşırsa Lauriente Beşiktaş'ta forma giymeyi çok istiyor. Dediğim gibi kulüpler anlaşma noktasına geldiği an şu anda böyle menajeri uçağın rotayı çevirdi İstanbul'a, bekliyor. Hatta iki kez rezervasyon yapıp iptal etti. Bu bir ek bilgiyi de verelim. Yani menajerini yakın takipteyiz. Şu an bekliyorlar. Yani oyuncu tarafı çok istiyor Beşiktaş'a gelmek. Sassuolo tok satıcı rolünü oynuyor. Beşiktaş resmi teklif yaptı. Şu anda süreç bu şekilde beklemede. Lauriente hatta burada birkaç tane geçmiş dönemde oynadığı arkadaşı var. İsimlerini verip ifşa etmeyelim. Şu an hala Süper Lig'de şampiyon olmuş takımlarda oynayan oyunculardan diyelim. İstanbul'la ilgili bilgi toplamaya başlamış vaziyette. Süreç şu anda bu şekilde.
Beşiktaş'ın da ya Tammy Abraham iyi bir takviye tabii ki ama bir yedek forvet arayışı devam ediyor. Deniz Gül adı düştü. Yeni yeni milli takım havuzuna girmiş bir oyuncu Deniz. Detayları alalım.
2-3 haftadır falan görüşüyorlar menajer Hasan Çetinkaya ile Beşiktaş tarafı. Oyuncu sıcak Beşiktaş'a gelmeye, satın alma opsiyonlu bir kiralık teklif yapmayı düşünüyor Beşiktaş. Oyuncu şu an bekliyor. Kulüplerin anlaşmasını bekliyor. Yani Porto'da çok böyle satmayız vermeyiz rolünde değil. İstediği şartlar yerine gelirse Deniz Gül'ün Beşiktaş'a transferine onay verecekler.
Beşiktaş'ı da bitirdik. Son olarak tabii Trabzonspor'a geçelim.
Önemli bir konu diye aldık.
Yani Renato Sanches bilmiyorum.
Dün menajer İstanbul'a geldi Trabzonspor'la görüşmek için. Paris Saint-Germain sıcak oyuncuyu vermeye. Yani Trabzonspor'un yaptığı teklifi kabul ettiler. Ama Trabzonspor'un ciddi çekinceleri var oyuncunun sakatlık durumuyla alakalı. Bu sakatlık durumu araştırıldıktan sonra eğer ki Trabzonspor doktorları onay verirse zaten Paris teklifi kabul etmiş vaziyette. Menajer hala İstanbul'da. Hatta dün Fenerbahçe Benfica maçını da izledi yerinde. Şu an raporları bekliyorlar. Raporlar tamam denirse Trabzonspor Sağlık Heyeti tarafından Renato Sanches'i kadrosuna katacaklar. Kulübüyle anlaştılar çünkü. Oyuncuya da teklif yaptılar. Oyuncu da sıcak. Yusuf Yazıcı da Renato Sanches'e Trabzonspor ve Türkiye ile ilgili olumlu referanslar vermiş. Ondan sonra da kabul edilmiş vaziyette her şey. Ancak dediğim gibi bu sakatlık durumu ciddi sıkıntı. Problem yani. Nasıl çözülür? Veya işte doktorlar gelen raporları nasıl değerlendirir? Biraz daha süreç gerektiriyor ama cuma cumartesi gibi bence o durum netleşir en geç.
Yani raporu olumlu değerlendirsen ne olur diyeceğim. Oyuncu zaten her sezon başı sağlık kontrolünden geçiyor ama sezon içi sakatlanıyor. 10 ilk 11 üzeri maçı yok 5 sezondur. İnanılmaz bir şey yani. Bilemedim.
Yani o zaman almasın abi Trabzonspor, ne diyeyim?
<laughs> Ben de ne diyeyim bilmiyorum.
<laughs> Yani öyle bir söyledin ki Oğulcan, yani Trabzonspor bizim ülkemizin takımı yani sonuçta buradan bir şey çıkacak yani döviz çıkacak o zaman böyle bir, ben mesela o verdiğim bilgiyi bilmiyordum.
Yorum yapmak istedim.
Onun üzerinde 11 maçı olmamak ne demek son 5 sene?
<laughs> Yok 22, 23, 23, 24, 24, 25 hepsini 10 ilk 11'in altında geçirdi.
Çalışıp gelmiş.
Dün merak ettim baktım neyse.
Eyvallah.
Ağzına sağlık.
Ağzına yüreğine sağlık. Aynı anda dedik.
Evet.
Benim hanım iki izler böyle aynı anda deyince ona da selam olsun.
Jinx.
<laughs> Neyse, çok sağ ol. Ağzına sağlık. Bütün ekibe teşekkür ediyorum huzurunuzda Oğulcan'la beraber.
Senin de öyle.
81. bölüm biter. Bizden bu haftalık bu kadar. Hepinize mutlu bir hafta diliyoruz. Hoşça kalın. Sports Digitale'de kalın.